Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, aynı kıbleye yönelip, aynı peygambere iman edip, aynı kitaba sarılıp da en küçük bir yorum farkı için birbirine düşman kesilen bu ümmetin acı haline yüreği yanan, nerede yanlış yapıyoruz diye dertlenen, vicdan sahibi aziz kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Bugün sizlerle birlikte en büyük gücümüz olması gerekirken en büyük zaafımız haline gelen o nazik, o hassas ama bir o kadar da hayati meseleyi konuşacağız. Ümmet içerisindeki farklılıklar ve hoşgörü. Kardeşlerim, bir bahçeyi güzel kılan tek tip bir çiçek midir, yoksa o bahçedeki gülün, lalenin, sümbülün, menekşenin farklı renkleri, farklı kokuları mıdır? Rabbimiz bizi tek tip, tek düşünce, tek yorum üzerine mi yaratmıştır, yoksa aklımızı, idrakimizi kullanarak onun dinini farklı güzelliklerle anlamamız için mi bize bu zenginliği bahşetmiştir? İşte bugün bu zenginliği nasıl bir kavga ve tefrika sebebi haline getirdiğimizin utancıyla yüzleşeceğiz. Gelin bu kavga ateşini Peygamberimizin o rahmet pınarından getirdiğimiz sularla hep birlikte söndürelim. Bu sohbeti paylaşarak kardeşlik ahlakının, hoşgörü ruhunun ne kadar vazgeçilmez olduğunu daha çok kardeşimize hatırlatalım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan o peygamberi düsturu yazın. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Bu birbirimize karşı en güzel duamız, en samimi niyetimiz olsun. Rabbimiz o en temel ilkeyi, o bütün kapıları açan anahtarı Bakara suresinde bize veriyor. La ikrahe fid-din, yani dinde zorlama yoktur. Kardeşlerim, bu ayeti sadece Müslüman olmayan birini zorla Müslüman yapamazsın diye anlarsak eksik anlamış oluruz. Bu ayetin bir de bize, yani Müslümanlara bakan bir yüzü vardır. Eğer sen kendi fıkhi yorumunu, kendi mezhebini, kendi meşrebini, kendi cemaatinin düşüncesini bir başka Müslüman kardeşine dinin tek doğrusu gibi dayatmaya kalkıyor, ona sen böyle inanmazsan sapkınsın, bidatçısın diye baskı kuruyorsan, sen de bir nevi dinde zorlama yapmıyor musun? İnancın temelinde bile zorlama yokken, inancın yorumlarında zorlama yapmak, haddi aşmak değil de nedir? Ve o en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu dini nasıl anlatmamız, nasıl yaşamamız gerektiğini o kutlu hadisiyle ne güzel özetliyor.
Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Şimdi vicdanımıza soralım. Bugün biz ne yapıyoruz? Dini kolaylaştırıyor muyuz? Yoksa her şeyi haram, her şeyi günah ilan ederek içinden çıkılmaz bir kurallar yumağı haline mi getiriyoruz? İnsanları Allah'ın rahmetiyle, cennetiyle mi müjdeliyoruz? Yoksa sürekli cehennemle, azapla korkutup dinden mi soğutuyoruz? Birbirimizden nefret ediyor, en küçük bir fark için birbirimizi cehennemin kapısına yolluyoruz. Bu ahlak peygamber ahlakı mıdır yoksa nefsimizin ve cehaletimizin ahlakı mıdır? Peki bu hoşgörünün, bu birlikte yaşama ahlakının en zirve örneği nerede? Gözlerimizi tarihin en adil anayasasına, Medine Sözleşmesi'ne çevirelim. Peygamberimiz o şehre hicret ettiğinde orada yaşayan Yahudilere ne dedi? Ya Müslüman olursunuz ya da sizi buradan sürerim mi dedi? Haşa! Onlarla oturdu, bir anlaşma yaptı. Dedi ki, siz kendi dininizde, kendi inancınızda serbestsiniz. Sizin hukukunuz size, bizim hukukumuz bizedir. Ama bir düşman Medine'ye saldırırsa bu şehri hep birlikte savunacağız. Aklınız alıyor mu? O rahmet peygamberi farklı bir dine mensup insanlarla bile ortak vatan ve adalet temelinde bir birlikte yaşama hukuku inşa ediyor. O, Yahudinin inancına bu kadar saygı gösterirken, bugün biz namazda elini şöyle bağladı, tesbihi böyle çekti diye Müslüman kardeşimize nasıl düşman kesilebiliriz? O gün farklı dinlerle bir arada yaşama hukukunu inşa eden o peygamber ahlakı nerede? Bugün en küçük bir fıkhi yorum farkı için kardeşine kafir, bidatçı, sapkın diyen bu dar kafalılık, bu cehalet nerede? O gün müjdeleyiniz diyen o rahmet dili nerede? Bugün sosyal medyada, televizyonlarda, kürsülerde sürekli birbirine nefret kusan, cenneti kendi cemaatinin tapulu malı, cehennemi ise kendinden olmayanların ebedi yurdu sanan bu kibirli, bu ahlaksız dil nerede? Bu dini sevmek değil, din üzerinden ego tatmin etmektir. Bu takva değil, en tehlikeli fitnedir. Bu fitne ateşini söndürelim kardeşlerim. Bu hoşgörü ruhunu yeniden canlandıralım. Bu sohbeti yayın ki o daracık cemaat ve mezhep duvarlarına hapsolmuş kardeşlerimiz, ümmetin o ne kadar geniş, ne kadar zengin bir bahçe olduğunu görsün. Yorumlar kısmına da bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, bizleri farklılıkları birer kavga sebebi değil, birer rahmet ve zenginliği olarak görenlerden eyle. Sonuç olarak aziz dostlarım, ümmet içerisindeki farklılıklar kaçınılmaz bir gerçektir ve bir rahmettir. İmam-ı Azam da haktır, İmam Şafii de haktır. Maturidi de, Eş'ari de bu ümmetin birer yıldızıdır. Farklı yorumlar aklın ve düşüncenin bir zenginliğidir.
Asıl tehlike, asıl günah bu yorum farklılıklarını birer din haline getirip kendi yorumunu beğenmeyeni dinin dışına itmektir. Hoşgörü ve anlayış bu ümmetin birliğini koruyacak olan çimentodur. Peki bu hoşgörü ahlakını hayatımıza nasıl yansıtacağız? Üç adımla. Birincisi, hüsnü zannedeceğiz. Yani bizden farklı düşünen bir Müslüman kardeşimiz hakkında hemen kötü zanna kapılmayacak, kesin art niyetli, kesin sapkın demeyeceğiz. Belki onun delili daha kuvvetlidir, belki o öyle anlamıştır diyerek ona karşı iyi niyet besleyeceğiz. İkincisi, ihtilaf ahlakını yani anlaşmazlık adabını öğreneceğiz. Fikirlerimizi, delillerimizi saygıyla ortaya koyacağız ama asla şahıslara hakaret etmeyeceğiz, onları tekfir etmeyeceğiz. Fikirler çarpışabilir ama kalpler asla ayrılmamalıdır. Üçüncüsü, ortak noktalarımıza odaklanacağız. Bizi ayıran o yüzde onluk teferruatı değil, bizi birleştiren o yüzde doksanlık imanın, tevhidin, peygamber sevgisinin, kıblenin birliğini öne çıkaracağız. Gelin şimdi hep birlikte o engin hoşgörü sahibi Rabbimize ve onun rahmet peygamberine layık bir ümmet olmak niyazıyla dua edelim. Ya Rabbi, bizleri kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz diyen peygamberinin ahlakıyla ahlaklandır. Kalplerimizdeki katılığı, taassubu, kibiri söküp at, yerine merhameti, anlayışı, hoşgörüyü ve kardeşlik sevgisini yerleştir. Ya Rabbi, bu ümmeti kendi içindeki kısır kavgalarla enerjisini tüketen bir ümmet olmaktan kurtar. Farklılıklarımızı birbirimizi zenginleştiren bir rahmet kıl. Bizi Medine Sözleşmesi'ndeki o adalet ve birlikte yaşama ruhuyla yeniden dirilt. Birbirimizin eksiğini arayan değil, birbirimizin eksiğini örten onurlu bir ümmet eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.